Merhabalar. Bugünkü konumuz iş Almancası terimleri. Kelimelerden size örnekler vereceğim, anlamlarını söyleyeceğim. Daha sonrasında o kelimeleri cümlelerin içinde kullanacağız ve aynı zamanda Türkçelerini de öğreneceksiniz. Yani aslında beş fiil beş cümle videolarındaki mantık gibi ama burada bugün daha fazla kelime öğreneceksiniz ve aynı zamanda bunlarla ilgili örnek cümleler kuracağız. O yüzden başlayalım. İlk kelimemiz Bewerbung. Bewerbung iş başvurusu demek. Örnek cümlemiz ise Ich habe gestern meine Bewerbung für die Stelle abgeschickt. Dün iş başvurumu iş başvurduğum yere pozisyon için gönderdim. İkinci kelimemiz Vorstellungsgespräch. Yani iş görüşmesi demek. Bakın az öncekiyle karıştırmayın. Bewerbung, iş başvurusu, Vorstellungsgespräch, iş görüşmesi demek. Örnek cümlemiz Das Vorstellungsgespräch lief gut und ich habe eine positive Rückmeldung erhalten. Yani Türkçesi iş görüşmesi iyi geçti ve olumlu bir geri dönüş aldım. Üçüncü kelimemiz Lebenslauf. Yani özgeçmiş, C V anlamındadır. Mesela bir iş yerine başvuracağınızda hemen böyle aşağıda şöyle bir cümle okursunuz. Bitte senden Sie uns Ihren Lebenslauf und ein Einschreiben zu. Yani lütfen bize özgeçmişinizi ve bir yazılı başvuru mektubunu gönderin. Yani genelde e, Almanya'da bir işe başvuracağınız zaman özgeçmişinizi ayrı bir P D F dosyası olarak gönderiyorsunuz. Bir de bu Anschreiben dedikleri ayrıca bir mektup yazıyorsunuz. Yani motivasyon mektubu gibi. Yani bunda da işte şurada okudum, şu eğitimi aldım, daha sonra şu dilleri öğrendim, bu seviyedeyim, işte, e, bu pozisyonu inceledim, e, çok ilgimi çekti, buraya uygun olduğumu düşünüyorum falan filan yazdığınız şeye deniyor bu. Bunu fix her iş başvurusunda yapıyorsunuz. Dördüncü kelimemiz Arbeitsvertrag, yani iş sözleşmesi anlamına geliyor. Gestern habe ich meinen Arbeitsvertrag unterschrieben. Dün iş sözleşmemi imzaladım. Beşinci kelimemiz Kündigung. Kündigung işten çıkartma anlamına gelir. Leider hat das Unternehmen beschlossen, mich zu kündigen. Maalesef şirket beni işten çıkartma kararı aldı.
Bir sonraki kelimemiz Gehalt yani maaş. Mein Gehalt wird monatlich auf mein Bankkonto überwiesen. Ne dedik burada? Maaşım her ay banka hesabıma yatırılır. Diğer kelimemiz Arbeitszeit yani çalışma saati. Die Arbeitszeit beträgt vierzig Stunden pro Woche. Türkçesi çalışma saati haftada kırk saattir. Überstunden fazla mesai demek. Ich habe viele Überstunden gemacht, um das Projekt rechtzeitig abzuschließen. Yani ne dedik burada? Projeyi zamanında bitirmek için birçok fazla mesai yaptım. Yani bir sürü mesai yaptım. Urlaub çok önemli. Tatil demek. Çünkü iş yerinde tatil mevzusu çok önemlidir. İşte sen tatili ne zaman alıyorsun? Sen hangi tarihlere yazdın? Neyse, örnek cümlemize geçelim. Nächste Woche habe ich Urlaub und plane eine Reise ins Ausland. Ne dedik burada? Gelecek hafta tatilim var ve yurt dışına seyahat etmeyi planlıyorum. Bir sonraki kelimemiz Teamarbeit. Yani takım çalışması. Team, takım, Arbeit, çalışmak, Teamarbeit, takım çalışması. Buna da bir örnek verelim. In unserem Unternehmen legen wir großen Wert auf Teamarbeit. Ne dedik burada? Şirketimizde takım çalışmasına büyük önem veriyoruz. Bir sonraki fiilimiz Kundenbetreuung yani müşteri hizmetleri. Die Kundenbetreuung ist rund um die Uhr erreichbar. Müşteri hizmetleri günün her saatinde ulaşılabilir. Bakın, rund um die Uhr. Yani günün her saati, rund um die Uhr. Bir sonraki kelimemiz Geschäftsleitung yani işletme yönetimi. Die Geschäftsleitung trifft wichtige Entscheidungen für das Unternehmen. İşletme yönetimi şirket için önemli kararlar alır. Projektmanagement, Proje yönetimi. Das Projektmanagement koordiniert und überwacht den Projektablauf. Proje yönetimi projenin ilerleyişini koordine eder ve denetler. Fortbildung. Fortbildung mesleki gelişim demektir. Das Unternehmen fördert die Fortbildung seiner Mitarbeiter.
Şirket çalışanlarının mesleki gelişimini desteklemektedir. Personalabteilung yani İnsan Kaynakları Departmanı. Personalabteilung. Buna bir örnek cümle verecek olursak, Bitte wenden Sie sich an die Personalabteilung, um weitere Informationen zu erhalten. Daha fazla bilgi almak için lütfen İnsan Kaynakları Departmanı'na başvurun. Kundenservice, Müşteri hizmetleri. Unser Kundenservice steht Ihnen bei Fragen und Problemen zur Verfügung. Müşteri hizmetleri sorularınız ve problemleriniz için sizin hizmetinizdedir. Arbeitsplatz, İş yeri demek. Jeder Mitarbeiter hat einen eigenen Arbeitsplatz mit moderner Ausstattung. Weiterbildung. Weiterbildung, ileri eğitim. Das Unternehmen bietet seinen Mitarbeitern vielfältige Möglichkeiten zur Weiterbildung. Şirket, çalışanlarına çeşitli ileri eğitim imkanları sunmaktadır. Arbeitslosigkeit, İşsizlik. Die Arbeitslosigkeit ist in den letzten Monaten gestiegen. İşsizlik son aylarda artmıştır. Teamleiter, takım lideri, Zielsetzung, hedef belirleme, Betriebswirtschaft, işletme yönetimi anlamına gelir. Bugünlük de bu kadardı. Sizin merak ettiğiniz başka terimler varsa veya bunlara ek olarak bildiğiniz aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Tschüss!